İyi akşamlar dostlar. yirmi dört Kasım iki bin yirmi beş arkadaşlar, iki tane halka arzımız vardı. Halka arzlarımıza durum neyse <laughs> hep beraber görelim. Neden güldüm onu da anlatayım. Şimdi bugün bir sürü geçen gün dedik ya dikkatli olun, bakın Ecogreen'den biraz daha dikkat. Birisi yazmış kardeşim o Ecogreen değil ki, Pahol'a bak, Vakfa'ya bak, bunların sermayesine bak bilmem ne. Arkadaşlar sermaye kim bakıyor Allah'ını sözü ne anlatıyorsunuz <laughs> gözünü seveyim. Neyse arkadaşlar şimdi e, bilen çok, hatta bir tanesi üç günlük değil borsaya girenlerden, onu söyleyeyim, dört günlük. Velhasıl arkadaşlar eğlenecek çok güzel e, cevaplar yazıyor. Allah razı olsun, güldükçe gülesim geliyor. Şimdi arkadaşlar basitçe anlatayım size. Bu Ecogreen. Ecogreen arkadaşlar tavanı bozarken dokuz gün tavan gitti. Onu söylemekte fayda var. Ama bakın tavanı dokuz gün tavan gitti derken şunun için söylüyorum. İlk tavanı bozma videomuzu. Bakın ilk tavanı sonra tekrar tavan gidebilir. O beni çok ilgilendirmiyor. Zaten videomun da konusu bu değil. Örnek veriyorum. Mesela Vakfa yarın tavanı bozdu, tekrar tavan oldu. Beni ilgilendiren bir durum değil. O tamamen arkadaşlar sizin kendi riskiniz. Ben sadece burada ilk tavanı bozma durumunu değerlendiriyorum. Yani gerisini bilmem arkadaşlar. Tahtacısı vardır, spekülatörü vardır. Bir de <laughs> aza kanaat etmeyen, çok da almak isteyen arkadaşlar vardır. Neyse. Velhasıl arkadaşlar şöyle anlatayım. Bakın Ecogreen ilk gün sadece sıfır nokta sıfır yedi yani on binde yedisini bozmuştu arkadaşlar halka arzının. İkinci günde on bin yedi, on bin yedisi sonra on binde on üç. Bakın Vakfa ne yapmış arkadaşlar? Vakfa ilk gün on binde kırk. Yani ikinci gün on binde kırk beş. Üçüncü gün arkadaşlar yüzde otuz dört, otuz dört. Yani yüzde otuz dört en son ne zaman görmüşüz? Arkadaşlar bakın tavan bozduğu gün, ya tavan bozmadan bir gün önce Ecogreen'in yüzde otuzunu bozmuş. Bakın yüzde otuzunu halka arzı bu. Üçüncü gün yüzde otuz dördü. Sizce yarın tavan gitme ihtimali ne kadar? Bu bir. Ne demiştik arkadaşlar? Tavan bozma ihtimali iki şeye bağlıydı. Benim yaptığım tabloda bir, toplam halka arzın yüzde onunun daha altında tavanda bekleyen lotun olması. Şu anda kaç? yüzde yedi bakın. Düşmüş. Yani yüzde ellisi gitti bir defa arkadaşlar. Bunu söyleyelim. İkincisi toplam satılan lot arkadaşlar yüzde onu geçerse sıkıntı olmaya başlar. yüzde otuz beşi geçmiş arkadaşlar. Yani olayı şöyle söyleyeyim. Yarın tavan bozma ihtimali oldukça fazla. Bakın tavanı bozup tekrar tavan gidebilir. Hiçbir şey diyemem. Ama tavanı bozma ihtimalleri oldukça yüksek. İlk tavanı bozmadan bahsediyoruz ki videomuzun konusu ilk tavanı bozmadır. Onu söyleyelim. Ha, almak isteyen varsa canı sağ olsun. Hiçbir şey diyemem arkadaşlar. Neticede ben e, bilmediğim işe girmem. Peki gelelim Pahol'a. Pahol'da durumlar iç açık mı arkadaşlar? Pahol'daki durumlar şu anda Vakfa'nın, bakın Vakfa zaten büyük ihtimalle yarın tavanı bozma ihtimali var. Ee, ama bozacak demek için tabii ki yüzde yüz arkadaşlar imkansız. Ee, baktığım zaman arkadaşlar Vakfa zaten e, pardon Pahol Vakfa'dan zaten durum olarak oran olarak daha kötü bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Neden? Bakın arkadaşlar ilk iki günde yüzde birin altında tavanı, yüzde birin altında el değiştiren lotu varken bunun daha ilk iki günde yüzde üç nokta kırk. Bir defa buradan kötü. Zaten Ecogreen'i söylemiyorum bile. Ecogreen'e göre söylemiyorum bile.
İkinci gün tabanda bekleyen lot sayısı arkadaşlar yüzde yirmi bire düşmüş ki dün daha doğrusu Vakfa yüz elli altı milyon lot, yanlış hatırlamıyorum yüzde altmışın üzerindeydi arkadaşlar. Bakın bu daha ikinci gününde yüzde yirmi bire düşmüş. Yani arkadaşlar olayın özeti, yarın her iki halka arzda arkadaşlar çok dikkatli olun. E, Pahol belki dördüncü güne de sarkabilir ama e, Vakfa'da arkadaşlar mutlak ve mutlak dikkat edin. Bakın mutlak ve mutlak dikkat edin. Satın demiyorum, alın da demiyorum. Sadece benim yaptığım analiz ilk tavanı bozma durumu arkadaşlar. Ondan sonra nereye giderse gitsin, ister sizle beraber ister sizsiz arkadaşlar. O beni ilgilendiren bir durum değil. on dört on beş tavan gidecek arkadaşa da selam olsun arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.